Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle birbirinden kötü günler geçiren şanssız insanlara bakacağız. Uzun zamandır bu insanlara da bakmamıştık. Bence çok eğlenceli bir video bizi bekliyor. Lafı uzatmadan hızlıca videoya geçmemiz lazım. Eğer siz de bu tarzda eğlenceli içeriklerin hız kesmeden devam etmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Evet, bu abla videonun ilk şanssız insanıymış. Sen o kütüğü fırlatacaksın ama başına bir şey gelecek değil mi? Ah. Videonun devamını göstermeyeceğim. Belki YouTube sarı dolar atabilir diye. O ablanın fırlattığı kütük ablanın ayağına takıldı ve abla düştü. Belki kütüğün üstüne düştü. Belki kütük onun üstüne düştü. Bilmiyorum ama abla o kütüğü fırlatman da zaten çok gereksizdi. Bu ne? Ha, meyve makinesi. Ee, Aa, abi makineyi kırdın ya. Ama abinin suçu yok ki, bak bastırıyor bastırıyor gelmiyor içecek. Tıkanmış orası. Ama o, onu bence kimse görmeden sen hemen oradan böyle götüm uzaklaşman gerekiyor. Sanırsam bu Tibet'te falan böyle kasenin içerisine su koyup. Selamlar, şu an sizlere oyun kanalımdan sesleniyorum. Gördüğünüz gibi oyun kanalımda birbirinden farklı efsane oyunlar oynayıp çok güzel vakit geçiriyoruz. Siz de aramıza katılmak için Mert Gültaş iki kanalına abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Etrafına bir şey sürtüyorlar, böyle bir, bir şeyler oluyor işte yani, tam anlatamadım ama abla onu yaparken camı kırdı gördüğünüz gibi. Onun zaten camdan yapılması çok saçma. Çünkü orada titreşimle ses çıkarılıyor ve camlar da titreşimde çatlarlar bilirsiniz ki. Yani abla aslında bir yerde fabrikasyon hatası var. Final haftası öğrenci evi gibi bir şey yazıyor. Her yer çöp, bir hamilelik testi var. Ne oluyor? Yemekler kalmış, her yerde vitaminler, ağlaya ağlaya hal olmuşlar. Kedi bile üzgün ya. Kedi bile böyle hayatını sorgular <laughs> hale gelmiş. Ama abi final haftası dediğin şey gerçekten çok iğrenç, çok illet bir şey. Ben o kadar ders çalışmazdım ama benim için bile final haftası çok lanetti ya. Abla diyor ki diş tellerinden nefret ediyorum. Evet, diş telini koparmış abla. Nasıl kopardın? Elma yerken. Abla sana demiyorlar mı orada elma yemeyeceksin diye? Ya suç sende. Ondan sonra gelip ağlıyorsun burada ben diş telinden nefret ediyorum diye. Diş teli varken sert şeyler yenmez. Adamlar bunu sana zaten söylüyor. Hem yiyorsun elmayı, ondan sonra gelip burada ben diş telinden nefret ediyorum diye ağlıyorsun. Evet, burada ne oluyor? Tamam. Ay o kırılmaz. Aa, aa parmağı kırılmış. Aa, çok kötü. Ben de böyle kış aylarında o sarkıtlara falan vurmaya bayılırım. Şöyle pa pa diye vurup onları kırarım. Bundan sonra yapmayacağım. Adam öyle vurarak parmağını kırdı ya. Yani ne kadar saçma, ne kadar böyle boş durduk yere kırdı parmağını, <laughs> fark ettiniz değil mi? Pizzacı çocuk numarasını rençle yazmış ama sen rence alerjin var. Aa, yani ne alaka şimdi? Abla rençi görünce kaçıyor mu? Ben onu anlamadım ya. Rençi görmeye bile mi dayanamıyorsun? Öyle bir alerjin mi var? Ne olmuş yani? Bak oradan numarayı al git, sana renç sosu ye diyen yok ki zaten. Bu abi bara asılı halde yüz saniye durursa yüz euro kazanacakmış. Abi şunu net yaparım. Bak net yaparım diyorum. Yapabilirim diyenler de kendini belli etsinler. Ama bu muhtemelen yapamayacak. Ya da yaptı. doksan iki, doksan üç, doksan dört. Evet.
Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Ana gitti lan. doksan sekizde doksan yedide falan gitti abi. üç saniyecik daha tutsaydın yüz euro alacaktın. yüz euro nereden baksan burada bin beş yüz lira para ediyor. Ben alırdım onu ya. Abi onu ben net alırdım, net. Uçan balona para bağlayıp koymuşlar ve abla hediye kutusunu açtıktan sonra böyle bir şeyden haberi olmadığı için uçan balon uçuyor ve paralar da gidiyor ya. <laughs> Gerçekten bunu kim düşündü ya? Yani uçan balona para bağlamak kimin aklına geldi ya? Abi hadi böyle bir şey yaptın madem bir bağla değil mi? Bir ağırlık falan bir şey koy. Bu ne? Aa pizza. Abi ağlıyor. Aa pizzanın üstüne bütün sosu dökmüş. Bütün baharatlar pizzanın üstüne dökülmüş. Adam da ağlıyor da. Ha yok ağlamıyormuş, gülüyormuş galiba. Ağlıyor olsaydı çok saçma olurdu çünkü. Ne var yani, bir pizza için ağlamaya değer mi? Şu adamı ben videonun en şanssız insanı ilan ettim şu an. Gördüğünüz gibi adam nasıl koyduysa balkonu yıktı ya. Abi ama sen de yani niye o kadar mal yükledin? Orası tahta bir balkon sonuçta. O kadar mal yüklemişsin, o taşımaz tabi. Bu ne ya? Aa araba çukura gidiyor. Ne çukuru o? Vallahi bayağı park halindeki araba gitti ya. Ben daha deminki videodan vazgeçtim. Ben videonun en şanssızı bunu ilan etmek istiyorum. Araba pert. Araba gitti artık, araba yok. Yani düşünsene, arabana gidiyorsun, park ediyorsun, kahve içiyorsun, çay içiyorsun, geliyorsun araba yok ortada. Zeyna masayı kırdı. Masayı nasıl kırdın Zeyna? Kır bakayım. E, tabakları falan kırmışsın sen. Ne yaparken kırdın orayı ya? Ha, masanın köşesini kırmış. Fark edebildiniz mi? Bayağı abla masanın çıkıntı tarafını kırmış. Herhalde çok üstüne yaslanmıştır diye düşünüyorum. Yoksa Zeyna nasıl kırdın orayı? Hmm, sanırım birileri alerji testine girmiş ve galiba her şeye alerjisi var ya bunun. Baksanıza kolunun her yeri şişmiş. Abi şişmeyen yeri yok yani. Her şeye alerjisi varmış bunun. Bunu böyle iğne iğne bir şeyler veriyorlar. İşte o şiştiği yerlerde demek ki vücudunun alerjisi olduğu bir şeyler var. Geçmiş olsun. Havaya bile alerjin var senin. Televizyon duvarın üstünde olmalı diyor. Aa, duvardan su akıyor. Ee, evet. <laughs> Birilerinin tesisatında bir sıkıntı var. Ev gitti, tesisat gitti, televizyon da muhtemelen gitmiştir. Acaba bu şey mi ya? Ben şimdi anladım. Televizyonu duvara asmak için orada askı aparatları var ya, onu delerken tesisatı delmiş bu. Geçmiş olsun abi, sıçtın. Uçağa gittim, saat altıda uçağım vardı. Uçağım seneye ertelendi. Oha! Ben buna inanamam. Uçuş seneye ertelenir mi ya abi? Uçuş dediğin birkaç saat ertelenir ya da bir iki gün ertelenir, ne bileyim yani. Seneye de ertelenmesi yani ne bileyim, bence ya sen çok şanslısın ya da yalancısın. Havalimanında birileri hastalanıp gördüğünüz gibi yere kusmuş ve abla gitti kusmuğun üstüne bastı ve düştü. Ya yürüdüğünüz yere biraz dikkat edin. Önünüze bakarak yürüyün. Ondan sonra bu abla gibi gidersiniz, kusmuğun üstüne basarsınız, bir de kusmuğun üstüne düşersiniz. Dışarıdan hamburger sipariş ettiniz. Hamburgeriniz böyle çiğ geldi. Ne yaparsınız? Abi ben direkt ararım dükkanı.
Derim ki ya senin yapacağın hamburgerin ben <laughs> diye öyle devam et. Abi bu ne? Pişirmemişsin ki sen bunu, kıyma olarak koymuşsun. İzleyeceğiniz videoda adam işini yapan kişinin yanına gidiyor. O diyor ki ne yapıyorsun? Bu da diyor ki işte masayı kırıyorum. Masayı kırmamı istediler ya. O da gidiyor diyor ki abi senden masayı kırmanı istemediler. Öndeki o veranda gibi bir şeyi kırmanı istediler diye kandırıyor aslında. Yani yalandan <laughs> söylüyor. İşçi olarak bir eve gittiniz, mutfak tezgahını falan kırıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşınız geliyor diyor ki oğlum sana mutfak tezgahını kır demediler. Salonun duvarını kır dediler. Ne yaparsınız o anda? Altınıza sıçarsınız değil mi? Bu da sıçtı altına ama Allah'tan şakaydı. Yeni araba aldınız. Teslimata getirdiler arabayı, böyle tırla geliyor ya. Adam arabayı indirirken arabayı düşürüyor tırdan. Abi yani bu nasıl bir şans ya? O kadar para verdin. Arabanın gelmesini bekledin. Araban geldi. Gözünün önünde araban hasar aldı. Ama tabii bence bunda bu kadar da şanssız bir durum yok. Çünkü geri götürüp yenisini verirler herhalde diye düşünüyorum. Evet abla, e, evde kahkül mü kestin? Gerçekten çok çirkin olmuş. Kahküllerin o kadar çirkin ki yani <laughs> şu an sana bakmak istemiyorum ya. Ay böyle kahkül mü kesilir ya? Fark ediyor diyor. Neyi? Ne oldu? Aa, o peruktu. Aa, aa, abla peruğu kesiyormuş, acaba bana yakışacak mı diye. Meğerse peruğu keserken kendi saçını da kesmiş. Abla yemin ediyorum <laughs> sen şanssız değilsin. Sen biraz ee, malsın galiba. Birileri Oreo'lu dondurma almış ama dondurmada bilin bakalım ne eksik? Dondurmada Oreo eksik. Sade dondurmayı koymuşlar, göndermişler. Bu da çok sinir bozucu bir durum ama ya. Yani ne bileyim böyle yiyeceksin, iştahlanmışsın, içinde Oreo yok. Videomuzun son şanssız insanı benim her zaman yaptığım bir hareketi yapmış. O sepete parmaklarını sokmuş yanlarda. Ben yapıyorum, siz yapmayın. Çünkü sonra böyle olursunuz. Bak ablanın parmakları şişmiş. Muhtemelen bir ton itfaiye gelecek, onu kesecekler, çıkaracaklar. Saatlerce o bir ton bitmeyecek iş. Dediğim gibi ben yapıyorum ama siz ne yapıyorsunuz? Benim yaptığımı değil dediğimi yapıyorsunuz. Yok bir saniye, öyle değil. Dediğimi yap, yaptığımı yapma. Aynen. Dediğimi yapıyorsunuz, yaptığımı yapmıyorsunuz. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden şanssız, kötü bir gün geçiren insanlara baktık. Bu insanlara bakınca insanın bir modu yerine geliyor ya, değil mi? Ben daha bir iyi hissediyorum kendimi. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videoma güzel bir yorum yazmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.